Sevgili izleyiciler, podyum adım attığı o ilk anda saçlar dedik ve onu bu sezonun marjinali ilan ettik. Evet, ilk haftada o saça bu stil olur mu eleştirilerine, eleştirilerine maruz kaldı ama puanları gayet başarılı. Üstelik haftanın ilk çekinin sahibi de oldu. beş bin liralık çeki kazandı. Bildiğiniz gibi acaba Kırmızı Halı'da ne yapacak merakla bekliyoruz. Yeşim Aydın podyumda.
And it's 'cause you're mine. And it's 'cause you're mine. It's 'cause you're mine. It's 'cause you're mine. And it's 'cause you're mine. And it's 'cause you're mine. Someone is still a diamond.
Heyecanlı mısın?
Oldukça.
Normal ilk gala gecesi. Hepinizde var heyecan. Kırmızı Halı'dayız ama nerede kı- Kırmızı Halı'dayız?
Ben bir bilim kurgu filminde başrolmüşüm.
Hmm, güzel.
Hı hı. Ve ödül alacakmış.
Peki gel bakalım.
Chris, you may blame.
Tuğba.
Ödül alacaksın. Ee, yani şimdi yine saçından gireceğim. Çünkü üzerindeki hani kıyafet normal hani tarzda bir insanın giyeceği kıyafet ki çizme de öyle. Yani çizmeyle elbiseni bağdaştıramadım. Senin farklı bir şey yapmanı beklerdim. Bilim kurgu ya da bir aksesuar, bir, bir şeyin olsa bir espri yapsaydın daha güzel olabilirdi. Normal hoş bir bayan görüyorum ama senden yine <laughs> beklentimiz galiba biraz farklı.
Galiba. Teşekkür ederim.
Bahar.
Kıyafetlerini beğendim. Her zamanki gibi dışın bilim kurgu ama için bilim kurgulama.
Anlamadım ki.
İyi görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın?
Evet.
Geçebilirsin.
Teşekkürler.